Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. üç bin T L'miz var. Sweet Bonanza'dayız. Kazanmak için buradayız. İnşallah güzel ve kazançlı bir oyun olur. Herkese iyi seyirler, bol bol şanslar dostlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım Bonanza gönder gelsin. Hiç bizi yorma, üzme. Şekerler, meyveler havada uçsun. Arkasına büyük çarpanlar. İşi burada bitirelim. Bu nedir ya? elli T L nedir ya? elli T L'yi millet çocuğuna harçlık olarak veriyor oğlum ya. Şimdi üzümler, erikler ama yine yok. <coughs> Pardon, pardon. Morları görünce hapşırasım geldi de devamı gelmedi. Devamı gelmedi. Çok kötüsün ya. Ben ölü bir oyunsun ya. Vallahi billahi ölü bir oyunsun ya. Sen böyle değildin. Böyle şeyler yapmazdın. Bu çarpanları boşa harcamazdın. Hadi ama. Haydi oğlum. Haydi Hasan, bir şeker daha takviye yap. Abi ne muzlar, ne maviler, ne ekstra bir şeker. Bu nedir ya? Başlar başlamaz yine zarar yazdık. Neyse, moralimizi bozmayalım. Dostlar, Kasino Muhabbet, Kasino Rekabet ve Slot İsabet kanalları bana aittir. Takip ederseniz sevinirim. Çok güzel etkinlik ve çekilişlerim olacak. Haydi bakalım. Devamı gelsin maviler. Şimdi boş. on tane çarpan ekstradan gelmese boş geçecektik. Ama yetmez, yetmez abi, yetmez. Şovunu yap artık be. Üzme bizi. Abi ilham gelmiyor. Sen böyle yaptığın zaman oyundan düşüyorum ya. Hadi be. Hadi babuş, hadi. Yine mi zarar yazacağız ya? beş tane ekstra spinimiz geldi. Güzel. Kötünün iyisi. Üf, yapma şunu. Haydi oğlum ya. Yeter artık ama. Bu ne ya? elli T L, altmış T L bu ne ya? Hadi oğlum daha hızlı. Daha etkili erikler, elmalar. Çok güzel, yeşiller de geldi. Abi güzelsin. Büyük bir çarpan indirmenin zamanı gelmedi mi ya? Büyük bir çarpan indirmenin zamanı gelmedi mi? Neyse, bu ele zarar yazmadık.
Başladığımız yere geldik abi. Motor ısındı. Şimdi kozumuzu oynamanın zamanı geldi. Hadi bakalım. Sen mi ben mi? Sigaramızı yakıyoruz. Arkamıza yaslanıyoruz. Direksiyonu sana bırakıyoruz. Artık gerekeni de sen yapıyorsun. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Gönder gelsin. Maviler geldi güzel abi. Devamı gelsin. Abim şuraya bir elli yüz indirsen ölür müsün be? elli yüz indirsen ölür müsün be? on iki çarpanla kalma ya. on iki çarpanla kalma abi ya. Devam. Daha yedi spinimiz var. Bitmedi. Maviler, erikler, muzlar falanlar, yeşiller, karpuzlar. Abi çok güzel. Çarpanımız da güzel. Devamı gelsin. yüz on katına yirmi yedi çarpan çok güzel abi. Çok güzel. Bu elde kasayı da kurtardık. Kâra da geçtik. altı spinimiz var. Yaparsın bir güzellik daha. Burada işi bitiririz gibime geliyor. Yapar mısın? Üzümler. Zaten başka bir şeye geleceğini hiç hissedemedik. Seni var ya bugün paramparça etmeye geldim Bonanza. Abi erikler, karpuzlar. Şimdi üzümler. Abi muzlar, elmalar. Abi çok güzelsin. Getir şu çarpanlarını artık. Haydi ama bak yeşil de gelecek. O da gelmedi. beş tane spin geldi ya. Yapma şunu ya. Vallahi billahi yapma şuraya. Şuraya bir çarpan yakışmaz mıydı ya? Ne güzel kombomuzu yapmıştık. Şuraya bir yüz çarpan indirseydin ölür müydün yani? Haydi oğlum. Lan var ya beni veremettin ya. Beni veremettin ya. iki bin sekiz yüzde devam abi. Hemen şımarmaya gerek yok. Kasamızı kurtardık, kâra geçtik diye. Artistik yapmaya gerek yok. Tek elden kendimizi bitirmeyelim. İnşallah bu elde güzel bir kazanç olur. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir abi? Uyan artık. Uyan Bonanza. Kendine gel. Üf, şaka gibisin ya. Vallahi billahi şaka gibisin Bonanza. Sen böyle yapmazdın. Şuna bak. Abi elli çarp bir de inadına inadına hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermediği gibi bir de son spinde elli çarpanı gözümüzün içine soktu. Al bu da sana kapak olsun dedi ama ben o kapağı sana göstereceğim Bonanza. Ben o kapağı sana göstereceğim. İnşallah şans bizden yana olursa tabii, elimizden bir şey gelmiyor.
Muzlar. Şuna bak ya. Ya şaka gibisin ya. İnan şaka gibisin ya. Abi şuna bak, otuz iki çarpan gitti ya. Hadi ama erikler. Lan şuraya büyük bir çarpan daha indirsen ölür müsün? Abi maviler de geldi. Karpuzlar, muzlar. Şimdi muzlar. sekiz tane çarpan ekstradan geldi. yirmi çarpan. Bu biraz güzel oldu. En azından ölmedik, yaşıyoruz. Devam et oğlum. Daha büyük, daha büyük. Son spinde bir güzellik. Yapar mısın? Yapmazsın. Yavaş yavaş düşüşe geçiyoruz. İnşallah geri toparlayacağız. Bonanza sever bizi. Abi erikler, muzlar falanlar, fistanlar yeter artık. Gelsin ya. İsyan ettirdin bizi. Allah'tan dün biraz bahiste kazandık şu Cebeli Tarık ve San Marino maçlardan. San Marino maçından. Ama şuna bakar mısın ya? Ya şaka gibisin ya. Şaka gibisin. Kasayı kurtardık. Kâra geçtik. Tekrardan bizi düşüşe geçirdin. Bir de böyle deneyelim şansımızı. Belki bir güzellik yapar. Hadi oğlum iki şeker daha gelsin. Morlar geldi. Lan yeter be. İki şeker daha ya. Abi çok güzelsin. Lan şu şekerleri de ver ama. Haydi oğlum. Belki çevirdiğimiz spinlerden parayı bulacağız. Morlar bir daha gelsin. Boş geçme şunları ya. Boş geçme. Al bizi oyuna. Erikler, maviler falan fistan. Yine yok. Güzel. Sen de güzelsin. Lan bir şeker daha versen ölür müsün ya? Yan yana kes. Büyük, büyük koşturalım bakalım. Belki beş binden bizi oyunu alır. Belki de kemirip gidecek.
Hadi ama ya, hadi be. İnanıyorum oyunu alacak da süründürecek gibi geliyor bana. Yüreğimizi tükettin. Vallahi billahi yüreğimizi tükettin Bonanza ya. Erikler gelmediler. Lan hadi iki şeker daha gelsin ya. Lan bir şeker daha ya. Yapma şunu ya. O bir şekeri daha indirseydin ölür müydün be? Haydi oğlum. Haydi süründürme bizi. Haydi. Şuna bak ya. Böyle bir şey var mı ya? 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 Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Lan bizi var ya sinir krizine soktun Bonanza ya. Dostlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ne yapalım abi, kaybettik inşallah. Geri geleceğiz. Kazanacağız.